Evet arkadaşlar, Eslem'in talihsiz olayı yüzünden arkadaşlar devamını çekeceğiz. Eslem sen ne şerefsiz bir kızsın ya.
Ben arkadaşlar beni bulamazsınız ki. Abi arkadaşlar, arkadaşlar ev gezmiyoruz, sürpriz kutu avına çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar kod alacağım ben.
Kutu ben o, o başka bir videoda.
Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar ben isteyenler D C hesabımı verebilirim. Eslem'in hesabını çalabilirler.
Hayır.
Söyleyebilirim. E, e, D C hesabını vereyim.
Ya hayır.
Eslem'in petlerini çalabilirsiniz.
Ya abi yapma. Ya abi. Abi.
Tamam efendim.
Ya Canko. Canko. Canko'yu çalıyor.
Eslem.
Ya gelsene.
Neredesin? Ben ortadayım.
Buraya. Ya gelsene.
Eslem.
Nereye gidiyorsun?
Yanıma bir gelsene. Dur bir şey söyleyeceğim.
Ya hayır, sürpriz kutu avına çıkıyoruz.
Tamam buralara küçük.
Ya silah yerine geç çabuk.
Seni var ya Eslem ya.
Silah yerine git.
Bir şey diyeceğim bak.
Ne?
Evet arkadaşlar. Eslem yüz K yaptıktan sonra çekiliş yapıyoruz. Çekilişte kazanana Eslem sevdiği bir tane petini verecek. Evet.
Hayır vere verme yok.
Bence olsun ya.
Ya verme yok. Gerçekten oyunda da yok.
Nasıl yapacağız?
<laughs> Bakın.
O zaman Roblox hesabından vereyim şöyle size.
Arkadaşlar sürpriz, ben şuradaki yıldızlara çıktım bir kere biliyor musunuz?
Tamam.
Bak. Sürpriz kutu vardı, niye gitmiyorum benim?
Yok.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın size size bir şey söyleyeceğim. Şurada bir sürpriz kutu var. Enerji içeceği var mı sende?
Ya boş ver enerji. Açık açık. Na, nasıl çıkacağız oraya?
Bak şurada. İlk önce şöyle.
Ah Eslem yıllar yıllar sürer ve sonra çıkamaz.
<laughs>
Terbiyesiz Eslem. Ya çıkamıyorsun işte.
Dur ya.
Nasıl oradan bir kızsın sen?
Ben kendimle çıktım.
Ya çıkamıyorsun. Bak Eslem bir sakatlık çıkacak bak.
<laughs> Arkadaşlar ya. Olsun o zaman.
La düşeceğim bak birazdan bak. Kaç para veriyor bak. Ha, düştük şu an Eslem. Yüzde yüz değil. Aa düşmemişiz.
Abi ya gitme şimdi, düşmeye hazırlan. <laughs> Çünkü.
Ya hadi ya ver.
Düşmeye hazırlan.
Kendi telefonunu ver.
Şimdi git silah yerine. Git.
Arkadaşlar biz boss'la savaşalım bir iki dakika. Para kazan, kazan kas, kasmak istiyorum.
Hayır. Ya şimdi değil. Arkadaşlar sürpriz yumurtaların yerini göstereceğim daha size. O zaman. O zaman.
Arkadaşlar keşke P K isteyebilir.
Ya girsene.
<laughs>
Girsene ya. Robota gir.
Nereye ya?
Ya oraya değil, savaş alanına gir. <laughs> Ya.
Ya biliyorum. Biliyorum da bilerek yapıyorum. Dur tamam.
Arkadaşlar yeni pet geldi. <laughs>
Eslem bir sus, saçma sapan sesler çıkartma.
Arkadaşlar yeni pet geldi. Ve
Seni var ya.
arkadaşlar yeni pet geldi.
Çok kalabalık arkadaşlar.
Eslem tamam yeter. Arkadaşlar ben burayı bir kesiyorum. Eslem'i şimdi dövüp geliyorum.
Hayır, hayır.
Eslem evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar hadi gelin.
Neredeyim ben?
<laughs> Can koydum, can koydum. Girme oraya, girme.
Ne yapacağım ya?
<laughs> Sürpriz kutu alıyorum. Arkadaşlar sürpriz kutuları bulacağız.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi gelin bakalım.
Evet kaç tane sürpriz kutumuz kaldı?
Bak.
Oo.
Yüz kurabiye var orada.
Bana ne?
Ne şimdi?
Evet, kurabiyelerle ne alabiliyoruz Eslem bana?
Ben sana alacağım şimdi. Sürpriz yumurta alacağım.
Yaşasın sürpriz yumurta.
Ya gel. Gelsene.
Geldim. Buradayım işte, görmüyor musun ya?
Enerji içeceği al.
Enerji içeceğim yok. Nereden alacağım?
Aldın mı?
Nereden alacağım?
Aldın mı oradan?
Nereden alacağım?
Abi enerji içeceği al demedim mi ben sana?
Aa böyle bir şey var.
<laughs> Abi onu içme.
Ne oluyor lan bu?
<laughs>
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi ah!
Arkadaşlar ben enerji içeceği alıp geliyorum.
Ben de burada bekliyorum. Bekliyorum.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Kesmiyorum zaten arkadaşlar. Biliyorum Eslem tamam. Düzgün oyna bak. Bak zaten video yarım kaldı senin yüzünden.
Abi yaptığın şeyi bozdu.
Bak Eslem onu karikatür için yapıyorum ben. Yapma diyorum sana.
Ya tamam yapıyorum ya. Yaptım bak.
Bak bir boz var ya senin mahvederim ben.
Yaptım.
Senin girdiğin deliğe geri sokarım.
Abi hadi yap.
Tamam ben şimdi enerji almaya gidiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Niye? İki tane <laughs> Her lazım olsun diye. Ha bir tane bir, ha, bir tane daha mı sürpriz kutu alacağım? Nerede ki enerji yeri ya?
Artık enerji içeceği kalkacak. Bin lira oldu enerji içeceği. kırk lira oldu.
Bu elli lira olmuş lan. Eskiden yemin ederim enerjici otuz. Ha. E, Cem, Cem arkadaşlar istek attı bana. Cem'le biz oynuyoruz. Bir tane aldım bu arada enerjici. Bir tane enerji aç. Bir şey sıkıntı olmaz, bir tane alayım. Para bitiyor yoksa. Yok ben burada oturayım mesela.
Abi ben göremiyorum seni.
Heh tamam sen ben, ben buradan göstereyim ben sana.
Göremiyorum seni.
Nasıl bir cüm? Dur. Karikatürlere oturma.
Çok güzel işte.
Sana ne? Becerim geliş. Benim görsel zekam var.
Abi geldin mi? Tamam çık oradan atla. Atla ortaya.
Evet.
Ha bak ben buradayım. Bak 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 bak. Bak gel gel. Ya bak buradayım.
Heh, tamam.
Gel şimdi.
Şimdi oradan gireceğiz. Tamam aynı şey. Tamam biliyorum Eslem. Bana öğretme oyunu. Öğretme.
Abi sen daha burayı yeni keşfediyorsun.
Ha tabii biliyorsun.
Ha gel bakalım.
Diğer videoda niye göster?
İçme içme sakın içme.
Hı hı.
İçme bakalım.
En üst katta olduğuna emin misin? Bir de yanlışlıkla şey yapmayalım.
Kaçta mıydı? Bir dakika şurada.
Arkasında, aa, arkasında gördüm. Gördüm gördüm.
La dur be.
Arkasında gördüm diyorum. Çıkınca göreceğiz. Arkasında dibine dibine gördüm ben onu, gördüm.
Tamam içtik. Zıpla. Zıpla.
Ver bir ya sen oyunu bil.
Zıpla. Zıpla. Ayşe Fatma zıpla. <laughs> Ayşe Fatma.
Nerede lan? Heh.
Bak artık.
Bak arkasındayım, ben sana dedim gördüm diye. beş yüz veriyor evet.
Şimdi, şimdi verin artık. Trilyonu duruyor. Evet arkadaşlar. Şimdi Noel Baba'nın evi. Arkadaşlar. <laughs>
Noel Baba'nın evi. Noel Baba'nın evi.
Django ne yapıyorsun burada?
Şivene tüküreyim seni ya.
Bakın şuraya.
Oo güzel.
Bu kadar da.
Evet yüz verdi.
Arkadaşlar sadece bu kadar.
Evet arkadaşlar bir maç atalım. Boss'la.
Ay çok reklam.
Para veriyor değil mi Boss'la maç attıktan sonra?
Arkadaşlar ben benim bir arkadaşlar ben, yo ben alacağım şimdi tekrar.
Değil mi? Buna boşuna boşuna para vermiştik. Abi boşuna boşuna para veriyorsun ya.
Hayır, yarışta oynuyorsun sadece.
Oynayayım o zaman. Ee, hangisini alayım?
Ben Noel Baba'yı al. O uçuyor.
Yemin et.
Evet, Noel Baba'yı.
Noel Baba gel beni al.
Tabii.
Tamam. Başlayalım o zaman.
Ha?
Oo evet doğru söylüyorum bu arada.
Arkadaşlar.
Az canı uçuyor ama bak sana söyleyeyim. Seninki de mi öyle uçuyor? Evet, ne zaman başlıyor yarış? İstem ne, yarış bitene kadar gitmiyor değil mi? Çıkana kadar gitmiyor değil mi?
Hayır, sadece bir tur.
Alabiliyorsun. Yemin et. Abi çok saçma ya. E gider şimdi elimden bu. Bu gözlük Roblox'ta da var bu arada.
Gerçekten.
Yalan yapma.
P K S'nin Roblox'ta çantası var. Ben hiç Roblox.
Takipçilerin sana küfür ederse benden söylemesi. Roblox P K S'den daha çok sevenler var, haberin olsun.
Ben bunu seviyorum.
Kimse kimse oyununa Evet arkadaşlar.
Ben
Evet arkadaşlar, kardeşim biraz oyundan gitti. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bir yere gidecek biziz arkadaşlar. Video yarım kaldı. Özür dilerim ama gene çekmiştik. Gene çekmiştik, kardeşim <laughs> bağırıyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Gene P K S videosu gelmesini istiyorsanız görüşürüz. Bay bay.